Süper Lig'e yıllar sonra geri dönen Kocaelispor, kadrosunu Hırvat stoper Hrvoje Smolcic ile güçlendirdi. yirmi beş yaşındaki futbolcuyla bir yıllık sözleşme imzalandı. Kocaelispor, yirmi beş yaşındaki Hırvat stoper Hrvoje Smolcic'i bir yıllığına kiralık olarak kadrosuna kattı. Yeşil siyahlı ekipten yapılan açıklama, büyük camiamıza hoş geldin Smolcic. Futbolcu Hrvoje Smolcic'in kulübümüze geçici transferi konusunda oyuncunun mevcut kulübü Eintracht Frankfurt ile anlaşmaya varılmış olup, futbolcu ile iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu sonuna kadar geçerli olacak kiralık sözleşme imzalanmıştır ifadelerine yer verildi. Büyük camiamıza hoş geldin Smolcic. Çapraz Kılıçlar, futbolcu Hrvoje Smolcic'in kulübümüze geçici transferi konusunda oyuncunun mevcut kulübü Eintracht Frankfurt ile anlaşmaya varılmış olup, futbolcu ile iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu sonuna kadar geçerli olacak kiralık sözleşme imzalanmıştır. pic nokta twitter nokta com slash s k m m üç f k nokta iki sıfır iki dört iki sıfır iki beş sezonunda Avusturya Bundesliga Ligi'nde kiralık olarak Lask forması giyen Smolcic, otuz üç maçın yirmi dokuzunda ilk on birde başladı ve üç gol katkısında bulundu.